Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocam. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla sizlerle baş başayız. Fiiller konusunu işleyeceğiz. Fiiller konusuyla ilgili bir test çalışması yapmayı planlıyorum. Ee, bu dersimiz e, dokuzuncu sınıflar başta olmak üzere on, on bir, on ikinci sınıfları da ilgilendiren bir konu. Aynı zamanda T Y T, L G S, K P S S, D G S gibi sınavlarda da bu konudan sorular çıkmakta. Bu açıdan arkadaşlar bu dersimizi çok iyi takip etmenizi istiyorum, iyi dinlemenizi istiyorum. Sizler için özel bazı sorular seçtim değişik kaynaklardan. Bunları sizlerle paylaşacağım. Şimdi değerli arkadaşlar birinci sorumuza geçelim hemen fazla vakit kaybetmeden. Birinci sorumuz diyor ki aşağıdakilerin hangisinde türemiş fiil kullanılmamıştır? A. Açılır hayale kıvrak bir yelken. B. Yağmur ince ince toprağa sinsin. C. Masmavi bir şarkı başlar derinden. Varsın bahçelerde rüzgar gezinsin. Çözülür dolaşır mısralar bir bir. Değerli arkadaşlar hemen cevabımıza geçelim ve cevabımızın ne olduğu üzerinde duralım ve e, cevabımızın açıklamasını yapalım. Sizler de bu arada isterseniz e, videoyu durdurup çözerek de bana katılabilirsiniz. Evet, cevabımız Bursa seçeneği değerli arkadaşlar. Neden Bursa seçeneği? Şimdi bunun üstünde duralım. Şimdi dikkat ederseniz açılır hayale kıvrak bir yelken derken açmak fiili açılmak e, yapım ekini alarak gövde haline gelmiş. Açmak, açılmak fiil gövdesi olmuş, yani türemiş. E, masmavi bir şarkı başlar derinden derken baş e, isim kökümüz, başlamak isimden fiil yapmış, fiil gövdesi olmuş. Dolayısıyla burada da e, gene bir e, türemiş fiil var. Denizli seçeneğine bakalım. Varsın bahçelerde rüzgar, rüzgar gezinsin. Gezmek, gezinmek. Burada da gene yapım eki e, almış ve bir türeme yapmış. Edirne seçeneğinde ise çözülür, dolaşır mısralar bir bir. Çözmek, çözülmek, dolmak, dolaşmak e, fiilleri e, ne yapmış? E, yapım eki almış değerli arkadaşlar. Fakat yağmur ince ince toprağa sinsin derken burada direkt ne yapmış arkadaşlar? Çekim eki almış. Sinsin fiili, sinmek fiili, bakın çekim eki almış. Dolayısıyla e, yapım eki almadığı için bu basit bir fiildir değerli öğrencilerim. Basit bir fiildir. Bundan dolayı doğru cevabımız e, Bursa seçeneğidir. E, Bursa seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Siz de eğer e, bu şekilde yaptıysanız doğru yapmış oldunuz.
Şimdi gelelim değerli arkadaşlar ikinci sorumuza. İkinci sorumuz şöyle. Aşağıdaki fiillerden hangisine e, düzeltiyorum. Aşağıdaki fiillerden hangisi nesnesine göre ötekilerden farklıdır diyor. Evet, aşağıdaki fiillerden hangisi nesnesine göre ötekilerden farklıdır? A. Orada bulutlar yağıyor paramparça. B. Anlarsın yalnızlığı ve yalnız kaldığını. C. Görürsün hasretle sabah ezgilerini. D. Bensiz olduğun yerde söyle şarkılarını aşk. E. On asırlık ocağın savurdum külünü. Şimdi değerli arkadaşlar, nesnesine göre ötekilerden farklıdır dediğine göre geçişli, geçişsiz, oldurgan ve e, ettirgen e, çatı hemen aklımıza gelecek. E, bu cümlelerdeki e, yüklemlere baktığımız zaman doğru cevabımızın Adana olduğunu görmekteyiz. Dikkat edelim. Orada bulutlar yağıyor paramparça. Neyi yağıyor, kimi yağıyor e, sorusuna dikkat edin. Cevap vermiyor veya onu yağıyor sorusuna cevap vermiyor. E, dolayısıyla burada nesne yok. Fakat diğer cümlelere baktığımız zaman e, neyi, yalnızlığını dikkat edin. Evet, e, ezgilerini dikkat edin arkadaşlar. Şarkılarını, tamam mı? E, külünü e, nesne aldığını görüyoruz, görebilmekteyiz. Bundan dolayı Adana seçeneği e, geçişsiz fiil, e, diğer e, fiillerimiz geçişli e, çatılıdır. Bundan dolayı nesnesine göre Adana seçeneği geçişsizdir, diğerleri geçişlidir. Adana seçeneği doğru cevaptır. Gelelim bir diğer sorumuza değerli öğrencilerim. E, sorumuz diyor ki e, aşağıdaki cümlelerdeki e, çekimli fiillerden hangisi addan türemiştir? İsimden, yani addan türemiştir. Şimdi bakalım, seni Fatih Sultan Mehmet Lisesi'ne yazdıralım ve önümüzdeki hafta derslere başlıyoruz. C. Bu çocuğu sonuna kadar okutmalı. D. Tahtadaki yazıyı kime sildireceksin? E. Bu delikanlı yüzümüzü hep güldürdü. Değerli arkadaşlar, şimdi çekimli fiillerimizin köküne biz makmek eki getiriyoruz. Makmek eki alabiliyorsa, bir eylem bildiriyorsa o zaman bu fiildir. Eğer eylem bildirmiyorsa e, o zaman e, isimdir. Makmek alamıyorsa isimdir. O zaman doğru cevabımız Bursa seçeneğidir. Neden? Çünkü başlamak derken baş isim köküdür değerli arkadaşlar. Baş isim köküdür. Lale isimden fiil yapma ekidir. Evet, baş isim kökü.
Lale isimden fiil yapma ekidir. O zaman burada kök isim ama lale eki alarak lale onu ne yapmış? Fiilleştirmiş. Fiil gövdesi yapmış. Bundan dolayı bundan dolayı fiil yapım eki olduğu için, isimden fiil yapma eki olduğu için arkadaşlar bu e, yüklemimiz, eylemimiz e, bir çekimli fiildir. Yor eki ve şahıs eki almış ama isimden türemiş bir çekimli fiildir. Bundan dolayı Bursa seçeneği doğru cevaptır. Diğerlerinde yazmak, yazdıralım, okumak, okutmalı, silmek, sildireceksin, gülmek, güldürmek, e, bunlar hepsi fiilden türemiş. Fakat Bursa seçeneği isimden türemiş. E, bundan dolayı e, Bursa seçeneğini, yani B seçeneğini doğru cevap olarak işaretleyelim. Gelelim bir diğer sorumuza değerli arkadaşlar. Diyor ki e, aşağıdaki dizelerin hangisinde fiil farklı kiple çekimlenmiştir? Evet, farklı kiple çekimlenmiştir. Demek ki dördü aynı, birisi farklı. Ee, değerli arkadaşlar, dokuz tane kip e, ekimiz var biliyorsunuz. Kipimiz var. E, bunu iki e, ana başlıkta haber kipleri ve e, tasarlama, dilek kipleri diye ikiye ayırırız. Haber kipleri zaman kavramı içeren e, kiplerimizde, tasarlama kiplerimiz ise e, bir tasarı e, içeren, zaman anlamı kesin olmayan, e, kesin olarak zamanının belli olmadığı e, kiplerdi. Şimdi e, bu bakış açısıyla e, bu sorumuzu inceleyelim. Beş tane zaman anlamı e, içeren, e, kesin zaman anlamı içeren kipimiz var. Dört tane de tasarlama kipimiz, kesin zaman anlamı içermeyen kipimiz var. Bakalım. A. Kahramanlar gibi sen ebedi kalmalısın. B. Melek bir ağ gibi ördü rüyalarımı. C. Yenilgi ilmek ilmek düğümlenmiş tarihe. D. Her sayfaya talihsiz binlerce kurban düşer. E. E bir fetih sevinciyle düzelecek yokuşlar. Evet, doğru cevabımız Adana, Adana seçeneği arkadaşlar. Neden? Bakalım, kahramanlar gibi sen ebedi kalmalısın diyor. Malı meli. Malı meli. Bakın burada bir gereklilik ifade ediyor. Yani bir tasarlama kipiyle çekimlenmiş. Tasarlama kiplerinden e, gereklilik kipi kullanılmış. E, dolayısıyla burada zaman kavramı kesin değil. Zaman kavramını kesin görmüyoruz. Ama diğerlerinde zaman kavramı kesin bir şekilde, açık bir şekilde var. Mesela Edirne seçeneğinden başlarsak düzelecek diyor. Bakın acak ecek gelecek zaman kipiyle çekimlenmiş. Denizli seçeneğinde kurban düşer diyor. Düşer geniş zaman kipiyle çekimlenmiş. Gene düğümlenmiş derken öğrenilen geçmiş zamanla çekimlenmiş. Melek bir ağ gibi ördü rüyalarımı. Rüyalarımı bir ağ gibi ördü derken örmek fiili dili geçmiş zamanla çekimlenmiş. Yani e, B, C, D, E, e haber kipleriyle çekimlenmiş. E, Adana seçeneği tasarlama yani dilek kipleriyle çekimlenmiş değerli öğrencilerim. Bundan dolayı Adana seçeneğini e, işaretliyoruz. Kesin bir zaman anlamı yok. Gelelim bir diğer soruya. Bu arada arkadaşlar henüz kanalımıza abone olmadıysanız, kanalımıza abone olursanız memnun olurum. E, aşağıdan abone tuşunu tıklayarak abone olabilirsiniz ve arkadaş çevrenizle de kanalımızı paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet, aşağıdaki dizelerin hangisinde ek eylem yoktur diyor. Ek eylem. A. Yıllar var ki ben aşkının esiriyim. B. Bu dağların eskine, eskiden aşinasıdır soyum. C. Arzu başlarımızdan yıldızlar gibi yüksek. D. Sokaktayım kimsesiz bir sokak ortasında. E. Her adım uyandırır acı bir hatıra. Şimdi değerli arkadaşlar, ek fiil ana yardımcı fiilimizdi. Hatırlayacağınız üzere derslerimizde işlemiştim. Ek fiil iki önemli görevi üstlenir. Bir, isim soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapar. Biliyorsunuz yüklemler tek başına yüklem olmazlar. Çünkü eylem niteliği taşımazlar. Ama ek fiil onları ne yapar? Yüklem yapar ve böylelikle isim cümleleri oluşur. Bir de basit zamanlı çekimlere ek fiil getirilerek basit zamanlı çekimleri de birleşik zamanlı çekime sokar. E, dört tane neyi vardı ek fiilin? Zamanı vardı. Hikaye birleşik zaman, e, rivayet birleşik zaman, şart birleşik zaman ve geniş zaman çekimleri var. E, bu çekimlerle e, ne yapar? E, ya birleşik zamanlı çekim e, kurar yapar veya e, isimleri yüklemleştirir. Şimdi buradaki yüklemlere dikkat ettiğimiz zaman değerli arkadaşlar görüyoruz ki bu cümlede Edirne seçeneği doğru cevap. Neden? Şimdi bakalım. Yıllar var ki ben aşkının esiriyim derken esir isimdir değerli arkadaşlar. Dolayısıyla e, ek fiilin geniş zamanının e, birinci teklik şahısı gelmiş, isme gelmiş. Bu dağların eskiden eskiden aşinasıdır soyum. Soyum bu dağların eskiden aşinasıdır derken yüklemimiz dırdir, e, ek fiilin geniş zamanını almış ve isme gelmiş. Arzu başlarımızdan yıldızlar gibi yüksektir.
Değerli arkadaşlar, burada dırdir eki düşmüş. Çünkü ek fiilin üçüncü şahsı, e, üçüncü şahıs eki genellikle düşer. Burada da değerli arkadaşlar e, çekimimiz ek fiille yapılmış ve isim soylu kelimeye gelmiş. Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında derken kim ben sokaktayım. Sokak ismine, sokak ismine ım im ek fiilin geniş zamanı ne yapmış? Gelmiş. Fakat Edirne seçeneğinde her adım uyandırır acı bir hatırayı. Her adım acı bir hatırayı ne yapar arkadaşlar? Uyandırır. Nitekim burada ne yapıyor? Uyandırıyor. O zaman uyanmak fiili, uyu, uyan, uyumak, uyanmak, evet, uyandırmak, uyandırır, evet derken burada değerli arkadaşlar e, ne yapılmış? E, farklı bir e, çekimle e, ek fiil almadan e, fiile getirilen geniş zaman e, çekim ekiyle e, bir çekim. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız ve beğeni tuşunu tıklarsanız sevinirim. E, arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız sevinirim. Aynı zamanda katıl üyemiz olursanız ve kanalımıza destek olursanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yaşam, bir hafta olsun, ömür olsun. Görüşmek dileğiyle.